Mı hiddet mi adını sen koy. İsmet abim alkışlıyoruz hep beraber. Hikmet sana aşkımdım gençlik çağımda, sevgi çiçeğimdin gönül bağımda. Yağdır yağlı benim kirli oldu dağlarım
Eğer ölürsem buralarda, vasiyetimdir beni götürsünler doğduğum topraklara. Beni köyümün yağmurlarında yıkasınlar, yıkasınlar. Başucumda biten yeli verenler aşıklar koklasınlar. Beni
Şıkmane yar güzel severim, can siyah kurbanı, şıkmane şıkmane vallahi siyah heyrani, ha şıkmane şıkmane vallahi siyah kurbanı.
Bildin ama neler ettin, sevdin ama neler ettin oy.
Lele kaçı kaçı gona gunda gavreşo taşo havlata kavegala tagalaşo Lele madama dile tagala mutu nabu daçma sareme vakaromşo. Geçti genç ömrüm günüm dolmuyor. Kimse şu halimi sormuyor. Dağlar perde olmuş aralarıma. Cezaevi yatakları dizilir. Hastayım kardeşler tarafım sızılır. Deli gönül coşup coşup yavruların arzular. Dağlar perde olmuş aralarıma. Güldür felek yeter etti, yeter artık yeter çekti, yeter artık gözyaşı döktü, kaderim kötümüş artık güleme.
Ellere, ordu üstüme kalksa sürmelim aman. Oy Mehmet'im, Mehmet'im, sana küstüm demedim, Beni sana geçmişler, vallahi ben demedim. Sürmelim am.
So if you want a kilo, pick a kilo. If you want a bucket full, pick a bucket full.
Sıra sıra göç gidiyor, bomboş kalmış bizim köyler. Yedi dağa çalım satan, hani nerede ağa beyler? Yedi dağa çalım satan, hani nerede ağa?